Hey Ginger! Yine ben. Bizi geri ara dostum. Tamam mı?
Hala cevap vermiyor ha?
Onu suçlayamam. Yaptığımız şey bayağı kötüydü.
Ee, Çırağımı buldum.
Aloha.
Aa, Hadi ama Darren'ı mı seçtin?
İyi, yardımsever ve öğrenmek istiyor. Sen de olmayan her şey onda var.
İyi. Eğer böyle olacaksa ben gidiyorum.
Çırağın olmamasına şaşmamak lazım.
Korkunç. Pekala, cesur ol. Darren'ı senin yerine arkadaş olarak seçtiğim için üzgünüm adlı özel elektrikli kaykay neredeyse bitti. Çift yarış şeritleri, krom dengeleme kanatları var ve motorunu özelleştirdim. Dinle bak dinle. Cin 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 cin. Aa, Ve en önemli eser olarak e, ben e, bu bordu Ginger'ın tanıdığı en havalı kişiye imzalatmak istiyorum.
Yani gururum okşandı. Ama yanımda bir imza kalemim olduğundan emin değilim. Bu buraya nasıl geldi?
Oh, oh. Ha, Tom kendini daha fazla rezil etmeden arkadaşın Will Z'den bahsettiğimi söyleyeyim.
Sakın ona bir şey söyleme tamam mı?
Ama
Sakın söyleme. Arkadaşlığımız mahvolabilir.
ama bana neden söyledin ki?
Bilmiyorum. Tek bilen kişi ben olduğum için baskıya dayanamadım galiba.
Ve bu yüzden mi bana söyledin? Sana sır tutamadığımı söylemedim mi ben? Buna dayanamam. Aa, aa, aa.
Ama bekle. Nereye gittin? Bekle. Ne?
Angela, sürpriz!
Aa!
O iyi mi acaba?
Aa,
Tom, sana Angela ile ilgili bir şey söylemeliyim.
hayır söylemesi gerekmiyor. Hayır söylemeyeceksin değil mi ben? Sadece dondurma istiyorsun değil mi? Al, al işte al.
Ah, beynim dondu. Şimdi bayılıyorum.
Dünyada yapılan en muhteşem sandviçin tadına bakmak ister misiniz? Hank'in spesiyali.
Ben isterim.
Aa, ben de isterim. Çok acıktım.
Hayır ben daha çok acıktım.
Şimdi de bitiş hareketim. Benim özel malzemem. Ne olduğunu söylemek istemiyorum. O yüzden lütfen gözlerinizi kapatın.
Aa,
Sirke şişesi nerede?
gizli malzemen sirke mi yoksa?
<laughs> İyi denemeydi Angela.
Çocuklar, çocuklar.
Ha?
Genel müdür doğum günü partisi veriyor ve biz de davetliyiz.
Aa, oh. Bekle biz nasıl davet edildik ki?
Şöyle diyebilirim ki birileri davetli listesine girmiş ve ismimizi eklemiş. Tamam, Ginger listeye girmiş ama yapmasını ben istedim.
Bu çok kolay oldu.